Merhaba herkese. Bu videoda Kanada, Amerika, Ingiltere, Avustralya ve genel olarak Avrupa ülkeleri arasından neden Kanada'yı tercih ettiğimden ve üç sene önce neden Kanada'ya taşınmaya karar verdiğimden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Tek tek ülkeler arası karşılaştırmaya ve benim yaptığım analize geçmeden önce ben o analizi yaparken benim için en önemli olan nedenden bahsetmek istiyorum. O da bir ülkenin ne kadar hızlı ve kolay oraya gelen göçmene oturum izni, çalışma izni ve vatandaşlık verdiğiydi. Çünkü bir ülkeye göçerken, oraya taşınırken çalışma amacıyla ya da okuma amacıyla, orada yaşama amacıyla giderken ya da gittiğinizde o ülkeye bir yatırım yapıyorsunuz. Yani sizin zamanınız, eforunuz, enerjinizden harici olarak ayrıca o ülkeye para yatırım yapıyorsunuz, o ülkeye iş gücü yatırım yapıyorsunuz ve bu yatırımın karşılığında sadece o ülkede bir konaklama ve atıyorum işte hayatınızı geçinmeden ziyade bir de bir doküman alsanız ya da doküman almak, bir oturum izni, bir çalışma izni, ondan sonrasında vatandaşlık gibi tabii dokümana sahip olmak baktığınızda daha faydalı, daha karlı bir işlem. O sebeple ben e, karşılaştırmayı yaparken benim en büyük baktığım nedenlerden bir tanesi buydu. Ingiltere ile başlayalım. Ingiltere, ben Kanada'ya karar verdiğim, daha doğrusu yurt dışına çıkmaya karar verdiğimde iki bin on sekizin son aylarıydı. E, zaten iki bin on dokuzun Nisan'ın Nisan ayında Kanada'ya taşındım. E, iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında İngiltere'de Brexit süreci hakimdi. Brexit biliyorsunuz İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkış süreci ve ülkede yaşayan Avrupa Birliği'ndeki diğer ülkelerden İngiltere'ye göçen ve işte İngiltere'de yaşayan kişiler dahi Brexit sonrasında kendi işte çalışma izlerinin, izinlerine ya da oturum izinlerine vesaire ne olacaklarını bilmiyorlardı. Yani onların statüsüne ne olacağı konusunda hiçbir bilgileri yoktu. Ve bu benim için çok caydırıcı bir faktördü tabii. iki bin on sekizin Kasım ayı gibi çekilme anlaşması imzaladı İngiltere Avrupa Birliği'nden. iki bin yirminin başı gibi de resmi olarak Brexit yürürlüğe girdi. Brexit haricinde diğer bir neden benim için Ankara Anlaşması'nın sürüncemede olmasıydı. Yani İngiltere'yi elememdeki diğer bir neden oydu. Ee, Ankara Anlaşması da bu Türk vatandaşlarının İngiltere'de iş kurmasına yarayan anlaşma. Onu da Brexit süreciyle aslına bakarsanız gündeme getirip, yani biz Avrupa Birliği'nden çıkıyoruz, Avrupa Birliği'nden gelenleri bile daha zor kabul edeceğiz. Neden işte Türk vatandaşlarını kabul edelim diyerekten Ankara Anlaşması'nın da işte Brexit süreciyle sonlanmasına ve Brexit iki bin yirminin başında yürürlüğe girdi. iki bin yirminin sonunda da hatırladığım kadarıyla Ankara Anlaşması'nı iptal ettiler. Yani yürürlükten kaldırdılar. O da benim için tabii caydırıcı bir durumdu. Onun haricinde aksan, kültür olayına gelecek olursak, kültür açıkçası İngiliz kültürü çok da aman aman sevdiğim bir kültür değil. Hicivin, alttan alta laf söylemenin dediğimiz çok yer edindiği bir kültür. Çünkü ben daha önce orada yaşamıştım, bir ailenin yanında kalmıştım. Aksan durumuna gelecek olursak da İngiliz aksanı zaten bildiğimiz üzere biz tabii Türkiye'de Amerikan aksanı öğrenerek İngilizceyi öğrendiğimiz için İngiliz aksanı bizim için Farklı bir aksan ve dünya üzerinde de bilindiği üzere çok Amerikan aksanına ya da Kanada aksanına kıyasla daha az anlaşılır, daha zor anlaşılır bir aksan. Oraya belki işte birkaç haftalık gezmeye gittiğinizde çok fark etmiyorsunuz ama bir master'a gittiğinizde ya da çalışmaya gittiğinizde, yani o insanlarla gün be gün birlikte olduğunuzda aksanın etkisini ve zor anlaşılırlığının etkisini çok hissediyorsunuz. Bu da benim için çok hani tepede olmasa da bir caydırıcı bir nedendi. E, ve son olarak vatandaşlık ya da oturum izni konusuna gelecek olursak, dediğim gibi bu benim için önemli bir etkendi. Ve işte özellikle de Brexit sürecinden dolayı oturum izni alabilecek miyim? Belli bir süre orada kaldıktan sonra işte çalışma izni alınabilecek mi? Vatandaşlık durumu ne olacak? Çünkü İngiltere'nin vatandaşlık öyle kolay kolay vermediğini biliyorum. Ondan, yani vatandaşlık oturum izni durumundan dolayı da İngiltere'yi açıkçası elemem kolay oldu. Avrupa ile devam edelim. Yani İngiltere harici Avrupa içerisindeki ülkeler, Almanya, işte İsviçre, Norveç vesaire gibi. Bu ülkeleri araştırdığımda da ya da bu ülkeleri açıkçası eleme nedenlerimin en başında da dil konusu geliyordu. Dil, yeni bir dil öğrenmek konusunda hiçbir problemim yok ya da öğrenme isteğim konusunda hiçbir problemim yok. Ama oraya gittiğimde hemen çalışmaya ve okumaya başlamak istediğim için yeni bir dil öğrenme süreci açıkçası benim için caydırıcı bir etkendi. Ve tabii şu da var, hangi dili gün içerisinde en çok kullanırsanız o gelişiyor. Hani dil nankördür dediğimiz olay ve İngilizcenin hakim olduğu, İngilizcenin ana dil olduğu bir ülkeye gitmek istememin sebebi de oydu aslına bakarsanız. Yani gün be gün çarşıda, pazarda vesaire de ya da çalışma ortamında da hep İngilizceyi kullanmak istediğimden. Çünkü dünya İngilizceyle dönüyor. En etkin ve en iyi yabancı dilimin İngilizce olmasını istediğimden dolayı işte Almanya ya da farklı e, Avrupa ülkelerini elememin sebebi de buydu. Diğer bir neden Avrupa genelinde düşüncem doygunluğa ulaşmış olduğunu düşünmemdi açıkçası. Çünkü Avrupa genel olarak işte dünyanın en fazla göçmen alan kıtası. Ee, özellikle Almanya gibi ülkeler vesaire. Ve bir ülkeye gittiğinizde ister istemez o ülkeye sizden önce giden, taşınan, göçen Türk vatandaşlarının o ülkede bıraktığı etki, etkinin ya da izlenimin sizin üzerinde bir etkisi oluyor. Bundan şunu kastediyorum. Mesela Almanya özelinde ne yazık ki internette görüyoruz ya da haberlerde görüyoruz. E, Almanya'ya göçen Türk vatandaşlarının ya da Rus vatandaşlarının çok da Alman kültürüne işte uyum sağlamadığı ya da işte asimile olmak istemediği vesaire gibi haberler dönüyor. Bu da tabii ister istemez genelleme yapmalarına neden oluyor. Türk vatandaşlarının çok da entegre olmadığı tarzında haberler oluyor ve siz oraya yeni bir göçmen olarak gittiğinizde ister istemez Sizden öncekilerin o bıraktığı izlenim sizde de bir etki yaratıyor. Ve Almanya'nın zaten hani genel olarak belli bir şekilde, belli bir oranda doygunluğa ulaşmış olduğunu düşündüğümden ve diğer Avrupa ülkeleri genelinde de o şekilde düşündüğümden Avrupa'yı genel olarak o şekilde elemiş oldum. Amerika ile devam edeyim. Amerika'yı elememin en büyük sebeplerinden bir tanesi iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında Trump'ın Amerika'da iktidarda olmasıydı. Ve Trump hükümetini hatırlarsınız, iki bin on yedide iktidara geldikten sonra ilk yaptığı ya da ilk yayınladığı kararnamelerden bir tanesi bu altı yedi tane ülkeden gelen göçmen ve mülteci başvurularını dondurmaktı. Türkiye aralarında değildi o kararnamenin ama e, tabii bu Trump'ın yürüteceği göçmenlik politikasına ilişkin bir bilgi sahibi olmamızı sağladı. Irak, İran, Suriye, Libya, Yemen, Sudan, Somali'ydi hatırladığım kadarıyla. Sonrasında zaten işte iki bin on sekizde Meksika ve Meksika-Amerika sınırına duvar örmekten bahsetti. iki bin on sekizin sonlarına doğru işte birlikler gönderdi oraya vesaire. Tamamen yani Obama'dan farklı bir göçmenlik politikası izlemeye başladı Trump. O da tabii hani oraya göçecek bir göçmen için çok caydırıcı bir element. Öyle olunca zaten iki bin on sekizin sonlarına doğru da doğumla vatandaşlık hakkını sonlandırdı. Kanada ve Amerika doğumla vatandaşlık veren iki ülkeden biriydi dünya üzerinde. İşte iki bin on sekizin sonunda doğumla vatandaşlık da bitti. Artık oraya gidip doğum yaptığınızda çocuğunuz Amerikan vatandaşı olamıyor mesela. Ee, onun haricinde yine Trump hükümetinin de etkisiyle artan şiddet olayları benim için çok caydırıcı bir etkendi. İşte rastgele ateş açmalar, adam öldürmeler, okullarda ateş açmalar vesaire. Tabii bunda Amerika'nın silahlanma politikasının da çok etkisi var. Amerikan Anayasası'nda işte ikinci tadil dedikleri, Second Amendment dedikleri bir tadil metninin bir hükmü işte Amerikan vatandaşlarının silah taşıma, silah bulundurma hakları çiğnenemez, ihlal edilemez gibi bir madde var. Bundan ötürü Amerika'da silah almak ve silah taşımak çok yaygın bir durum, çok kolay bir durum. E, hatırlıyorum o zamanlarda ben araştırma yaparken bir istatistik vardı. İşte Amerika'da her yüz kişiye yüz yirmi tane silah düşüyor mesela. Diğer, diğer gelişmiş ülkelerle kıyasladığınızda üç katı, dört katı gibi bir rakam. Şiddet olayları haricinde ırkçılık da arttı tabii o senelerde. Bu zaten işte Black Lives Matter vesaire de sonraki yıllarda daha fazla protestoları daha fazla arttı. İşte George Floyd'un ölümü iki bin yirmide vesaire gerçekleşti. O siyahi adamın, masum birinin polisler tarafından öldürülmesi, katledilmesi olayı. Ben hatta buraya geldiğimde hatırlıyorum iki bin yirmi senesinde ben Kanada'dayken ve Black Lives Matter protestolarına izlerken iyi ki Kanada'ya gelmişim, yani Amerika'ya göç etmemişim dediğim çok oldu aslına bakarsanız. Zaten yine e, sonrasında işte Trump Green Card Kurallarını sıkılaştırdı. Onların D V program dedikleri Diversity Immigrant Visa Program gibi bir program vardı. Onu dondurdu vesaire. Ya sonra genel olarak göçmenlik politikası Trump'ın hiç de iç açıcı değildi. Amerika elememin en büyük sebepleri bunlardı. Onun haricinde zaten işte vatandaşlık, oturum izni, çalışma izni vesaire de e, Trump hükümeti döneminde çok zora girdiği için ben Amerika'yı tercih etmemiş oldum. Avustralya ile devam edeyim. Avustralya'yı elememin aslına bakarsanız Avustralya göçmenlik politikası açısından e, gayet hoşgörülü. Hani Kanada kadar hoşgörülü belki diyemem ama güzel ve açık bir göçmenlik politikaları var. Böyle birkaç sene, sanırım üç sene orada çalıştığınızda aynı şirkette işte oturum izni alabiliyorsunuz. beş sene kaldığınızda vatandaşlık başvurusu yapabiliyorsunuz vesaire. Ama benim Avustralya'yı elememin en büyük nedeni Avustralya'nın Avustralya ve Türkiye arasındaki mesafeydi aslına bakarsanız. Yani zaman farkı olarak baktığınızda Türkiye, Kanada ve Türkiye, Avustralya aynı mesafe. yedi sekiz saat zaman farkı var. Mevsime göre değişmekle birlikte. Ama uçuş mesafesi olarak baktığınızda on beş saati aşan bir uçuş mesafesi var Türkiye ile Avustralya arasında. E bir de zaten diğer yarım kürede olması benim için çok caydırıcı bir etkendi. Onun haricinde Avustralya kıtasının çok izole bir kıta olması ve kıtanın yüzde yetmişinin kurak bir iklime sahip olması da benim için ayrıca çok cezbedici olmayan bir etkendi. Yani Sydney, Melbourne harici bir şehre gittiğinizde ya da o şehre gitseniz bir tatil zamanınızda ya da işte atıyorum bir long, long weekend zamanında vesaire gezeceğiniz çok da bir yer yok. Bir uçağa atlayıp bir yere gitmek zorundasınız. Kanada'yla bir kıyaslama yaptığımda Kanada'nın sonuç olarak güney komşusu Amerika. Koskoca bir ülke. İklim olarak Kanada'nın güneyi de çok güzel bir iklime sahip ve doğa olarak da çok güzel bir doğaya sahip. Ve işte Avustralya'yla karşılaştırma yaptığımda Kanada o yönden de daha baskın çıkıyordu. Avustralya'yı elememin nedeni de, nedenleri de bunlardı. Son olarak Kanada. Kanada'yı araştırdığımda benim ilk karşıma çıkan Kanada'nın göçmenlik politikasının gayet açık ve net, hızlı ve kolay olması ve göçmene olan hoşgörünün fazla olmasıydı. Kanada'nın göçmene olan hoşgörüsünün tabii fazla olmasının altında yatan neden ülkenin doygunluğa ulaşmamış olması. Ülke yüz ölçümü olarak çok büyük bir ülke ve ama insan yoğunluğu olarak yoğunluk çok az. Yani metrekareye düşen insan sayısı yoğunluğu çok çok az. E böyle olduğunda ülkenin iş gücüne ihtiyaç var. Çünkü büyük bir ülke, yapılacak iş çok fazla ama insan yok. Bundan dolayı Kanada zaten her sene hatırladığım kadarıyla o zaman iki yüz binin üzerinde göçmen alıyordu. Şimdi bu rakam dört yüz binin üzerine çıktı. Pandemiden dolayı birkaç sene göçmen hedeflerine ulaşamadıkları için dört yüz, dört yüz otuz bin, dört yüz elli bine kadar bunu artırdılar. Yani Kanada'nın göçmene ihtiyacı var. İhtiyacı olduğu için de kaliteli göçmen almayı tercih ediyor ve göçmene olan hoşgörüsü çok çok fazla. Hatta iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört göçmen alımı hedefleri açıklandı daha geçen.
Orada iki bin yirmi dörde kadar her sene işte dört yüz binin üzerinde, iki bin yirmi dörtte de dört yüz elli bin civarında göçmen alacağını açıkladı Kanada. Bu benim için tabii çok cezbedici bir etkendi. Onun haricinde belli başlı şehirlerde, mesela benim yaşadığım Toronto şehrinde ya da batı kıyıdaki Vancouver şehri, şehri gibi şehirlerde herkes göçmen zaten. Buraya ya kendisi göçmen olarak gelmiş, ya annesi babası göçmen olarak gelmiş, ya işte çocuklarını o şekilde getirmiş. Bundan dolayı herkes bir ucundan kıyısından göçmenliği tattığı için birbirlerine olan hoşgörü çok fazla. Bunu okurken de görüyorsunuz, çalışırken de görüyorsunuz, işte iş hayatında da görüyorsunuz. Bunun tabii getirisi çok farklı oluyor. Ve oturum izni, vatandaşlık hususunda da çok net bir politikaları var. Mesela burada üç sene, pardon iki sene okula giderseniz üç sene çalışma izni alıyorsunuz. Yani yüzde doksan dokuz alıyorsunuz o çalışma iznini. Belli başlı kriterler var ama çok kolay kriterler. Toplamda üç sene kaldığınızda da ülkede kalıcı oturum iznine başvurabiliyorsunuz ve toplamda beş sene kaldığınızda e, vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. İşte vatandaşlığın çıkması tabii işte sınavına girmeniz vesaire birkaç sene sürüyor ama en azından beş sene içerisinde başvurunuzu tamamlayabiliyorsunuz. Bunlar benim için tabii çok cezbedici etkenlerdi. Her ülkenin kendine has artısı eksisi var ama bu şekilde bir karşılaştırmayı yaptığımda ben Kanada'yı tercih etmiş oldum üç sene öncesinde. Şimdi aynı karşılaştırmayı yapacak olsam ve şu an Türkiye'den yurt dışına taşınmak istesem diye düşündüğümde, evet Amerika'da Trump gitti, Biden geldi ya da İngiltere işte Brexit süreci sonuçlandı vesaire ama çok da genel olarak politikalarında çok da bir değişiklik olmadı aslına bakarsanız. Amerika hani Trump'tan önceki haline dönmüş değil. İngiltere zaten hani Brexit'te artık Avrupa Birliği'nde de değil. Daha da bizim için az cezbedici bir durumda. Ben yine Kanada'yı tercih ederdim diye düşünüyorum açıkçası. Ama sizin fikirlerinizi bekliyorum. Bu videoda bu şekilde bir karşılaştırmadan bahsetmiş oldum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.